Amen. <laughs> Başak Burçları artık dert eder şu mumların <laughs> yamuk duruşunu. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Ben <laughs> yeni bir seri başlatmaya karar verdim. Böyle dertleşme tarzında da olur, ne bileyim böyle kendi tecrübelerimi mi denir, yaşadıklarımı, anılarımı anlatmak gibi de olur. Hani o tarz böyle seriler yapacağım. Videonun kısa olmasını umut ediyorum. O yüzden kendim başlarken de kendime sayaç kuracağım. Çünkü ben çok uzun süre konuşuyorum. Süre dolduğunda artık ne kadar konuştuysam o kadar bir şekilde bu videoyu kapatacağım. Sürecimi de başlattım. Instagram'da story paylaşmıştım. Tıpçıların sorularını istemiştim. Orada herkes dert yakınmış, işte şu stajdayım, ne yapmalıyım? Sen ne zaman sınavlara kaç gün önce çalışmaya başlıyordun? Böyle bir durumda ne yaptın gibi çok fazla böyle soru geldi. O yüzden ben de bunu bir seri yapmaya karar verdim. Serinin adı da şu: Tıpçının halinden tıpçı anlar. <laughs> Bu sabah tak diye aklıma geldi ve dedim ki hemen bunun videosunu çekmem lazım. Bir sürü soru var. Hepsini cevaplamayacağım. Çok uzun olur. Bunu bir seri yapmak istiyorum zaten. Kısa kısa birkaç video şeklinde yaparsam bence hepimiz daha çok keyif alırız. İlkinden başlıyorum. Kurul komite sınavlarına kaç hafta önce çalışmaya başlıyordun yoksa düzenli mi çalışıyordun? Şöyle, ben hiçbir zaman düzenli çalışan bir insan olmadım, olamadım, olmak istemedim de açıkçası. Çünkü zaten benim hayatım düzenli değil. Ben düzenli bir insan olmayı çok sevmiyorum. Aşırı derecede planlı da yaşayamıyorum. Çünkü anlık içimden yapmak istediğim bir şey geldiğinde planımın olmuş olması ve o içimden gelen şeyi yapamamak beni rahatsız ediyor. Birinci, ikinci sınıflarda sınava bir hafta kala ders çalışmaya başlıyordum. Sonra sınavlar zorlaşmaya başlayınca, yani bu sözlülerde vesaire, sınavdan önce 10 gün çalışmam gerekiyordu. Bu ilk iki günü zaten benim böyle ders çalışmaya çalışma günlerim oluyordu. Hani öyle diyordum. Şimdi ben nasıl ders çalışılır onu çalışıyorum. Sonrasında ama yardır Allah yardır, yani deli gibi çalışıyordum. Hani düzenli çalışmamanın tabii böyle bir eksisi var. Çalıştığınız günlerde o kadar çok çalışmanız gerekiyor ki sınıfı geçebilin. Ağlayarak çalıştığım bir sürü günüm var. <laughs> Ama yine de geçiyordum yani. Tabii benim hedefim hiçbir zaman bu sınavdan 80 almalıyım gibi değildi. Sadece hani 80 alarak geçebiliyorsam o zaman o sınavdan 80 almam gerekiyordu. Yoksa benim için 60 her zaman yeterli ve ideal bir puandı. Eğer çok yüksek puanlar istiyorsanız, ki şu an eğer TUS'a gerçekten okul puanı etki edecekse, çok düzenli her gün çalışmak gerekir herhalde. Umarım olmaz yani. TUS'a okul puanının katılması söz konusuymuş şu aralar, duyuyorum. Dönem 5 çok koşuşturmalı, bir yandan sık sık staj sınavı, bir yandan TUS dershanesi demiş birisi. Dönem 5 gerçekten sürekli staj değiştirdiğiniz için çok hareketli bir dönem oluyor. Ama bence çok keyifliydi. Çünkü stajlar zaten kısa kısa olduğu için ve o stajların genel hani küçük stajlar diye geçtiği için ve bir haftalık, iki haftalık staj olduğu için onun sınavına çalışmak bizim için bir gündü. Hani 2 haftalık stajda maksimum 2 gündü. Hani o yüzden bence hayatı etkilediğini düşünmüyorum. Hatta tam tersine Tıp fakültesinin bence en güzel senesi 5 ve tabii ki de internlük, yani sınav yoktu. Bilmiyorum neden bu kadar zorlanıyorsun. Ha, TUS dershanesi olduğu için. 5. sınıfta tabii ki de TUS dershanesine gidiliyor. Ben gitmediğim için <laughs> hani bu sıkıntıyı çekmemiş olabilirim. Bir demiş ki dönem 2'lere öneriler. Dönem 2'lere en büyük önerim şu: dişinizi sıkın gerçekten. Çünkü anatominin vesaire en iğrenç olduğu dönemler 1. sınıf ve 2. sınıf. 3. sınıfa geçince böyle patoloji geliyor. Herkes 3. sınıftan çok zormuş gibi bahsediyor ama benim en sevdiğim sınıfım 3. sınıfta. Çünkü patoloji geliyor ve patoloji bence fizyoloji gibi daha bir mantık çerçevesinde ilerleyen, daha güzel konuların olduğu bir ders. Keyifli. 3. sınıfın daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Sabredin. <laughs> 2. sınıfı açtıktan sonra tıp fakültesi çat diye bitiyor. Gerçekten bitiyor. Herkes nöro komitesi demiş. Nöro komitesi 7 bitirdi beni. Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğim. Senin nöro komiten nasıldı? Nasıl çalıştın? Biz nöroyu 2. sınıfın başında almıştık. Benim üst dönemlerden çok sevdiğim biri vardı, Elif. Onun bir tane nöroanatomi defteri vardı ve onu bana vermişti. O kadar güzel bir defterdi ki defter hala bende duruyor. Onun defterinden biraz çalışmıştım. Nöroanatomi konusu gerçekten çok ağır bir konuydu. Anatomisi, fizyolojisi vesaire böyle bir anda her şey böyle hakim olmadan, hani birinci sınıftan yeni çıkmışsınız ya da birinci sınıfta da alınıyor sanırım. Daha böyle tıbbi terimlere bile daha böyle tam hakim olmadan çok fazla bilimsel bir yükleme olmuş oluyor insana. O yüzden o zamanlar çok ağır geliyor bence. Ama böyle okudukça ve o dersleri almaya devam ettikçe zamanla alışacaksınız. Ama gerçekten iyi çalışmak gerekiyor. İnen yollar, çıkan yollar falan onlar aşırı derecede insanın kafasını karıştırıyor ama öğrendiğinizde böyle tak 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 çok güzel bir şekilde ilerliyor hepsi. Fakülteye bir türlü alışamadım. Eski arkadaşlarımı özlüyorum. Yeni bir ortama girmek için kulübe de girmedim diyor galiba. Bu birazcık bence Covid sonrasında, yani online eğitimin size yaptığı bir kötülük. <laughs> Okula, üniversitenin ilk senesinde okula gitmediniz, amfi havası solumadınız, insanlarla beraber aynı ortamda bulunamadınız. Gerçekten çok üzücü bence. Ama herkes sizinle aynı durumda. Ve bu arada üniversiteye geçtiğimde ben de en başlarda lisedeki arkadaşlıklarımı çok özlüyordum. Ama sonrasında üniversitede de böyle bir arkadaş grubu edindiğinizde her şey böyle daha normalleşiyor. Herkes sizin gibi olduğu için herkes aslında şu an birileriyle arkadaş olmak istiyor. O yüzden de böyle bir yere girdiğinizde insanlarla tanışmaktan çekinmeyin. Çünkü onlar da sizin gibi aynı şekilde. Bir soru var şu an beni benden aldı. Özlem sormuş. Tıptayım ve yorucu. Çok haklısın. Bir de istediğim bir yer olmadığı için iyice çekilmez oluyor. Sence ne yapayım demiş. İnsan gerçekten istemediği bir şey için çaba harcarken isteyerek çaba harcayan bir insana göre çok daha fazla yoruluyor. Bunu gerçekten istemeden bir şey için çabalayan insan anlar sadece. Fakülteye ilk girdiğimde ben de bunun zorluğunu çok çekiyordum. Yani işte doktor olmak istiyor muyum?
Tıp fakültesini okumak istiyor muyum? Burası bana uygun mu? Gibi çok fazla soru işaretlerim vardı. Tıp fakültesini okumak ve sınavlara çalışmak zaten zor ve yorucu. Üstüne üstlük bir de bunu aşırı çok istemeden yaptığınız için her şey daha da zor oluyor. Bu arada bence insan beyni istemediği şeyleri öğrenirken daha büyük sıkıntı çıkartıyor. Ama eğer tıp fakültesini bitirmek istiyorsan çabalamaya devam et. Bir şekilde bitiyor. Bitiyor gidiyor. Gerçekten bunu unutmayın. 6 yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor. Ve ben ilk okula girdiğimde oha 5. sınıflar 6. sınıflar ne kadar yaşlılar. Bunlar resmen amca teyze dediğim günü, anı dün gibi hatırlıyorum. Ama gördüğünüz üzere şu an hani okulu bitirdim. Üstüne hani bir senede geçti. Yaşlı mıyım? Hayır değilim bence. <laughs> Değilim. Değilsin deyin ne olur. Bir demiş ki şu an 4. sınıfın pediatri stajıyla başladık. Çok yoğun bilgi geliyor. Gerçekten pediatri stajı çok yoğundu. Gülhane'de de çok malin bir stajdı. Yani ben de ucundan geçtim. Çok zorladım geçebilmek için. Tüm tıbbın sadece çocuklar için olan özel kısımlarını öğreniyorsun. Hocalar genelde sorduklarında 55-60 hani sözlüğü kastediyorum. 55-60 puanlık yer genelde temel bilgiler oluyor. Mesela febril konvülsiyonu mutlaka sorarlar. Bunu bilmeden sözlüğe girme. Ya da pediatride aşılar, aşı takvimi. Onu bilmeden sözlüğe girme. Onun üstüne o ekstrem zor gelen kısımları da biraz çalışırsan sözlüden 60-65 alarak stajı geçebilirsin bence. Pediatri stajına bir de bence en önemli şeylerden biri, hani beni o kurtardı biraz da. Çok fazla klinikte bulunuyorduk biz. Ben çocukları çok sevdiğim için yoğun bakıma sürekli gidip çocukları seviyordum. Onlarla ilgileniyordum. O zaman hastalıklarına, kullandıkları ilaçlara, çocuğun durumuna vesaire hakim olduğun için biraz daha özellikle pratik sınavlarda çok rahat oluyorsunuz. Bu arada ben çocuk stajından zor geçtim gerçekten ama ben pratikten 100 aldım arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Pratik çok önemli. Aşırı derecede önemli. Gülhane dahiliye stajındayım. Söyleyeceklerim bu kadar demiş. <laughs> Çok iyi anlıyorum çünkü tek kaldığım 4. sınıfta tek kaldığım bütün dahiliye bütü ve büte kalmama sebep olan soru şu: diyabetin tanı kriterleri nedir? Bu kadar temel bir şeyden kaldım. Çünkü hoca dedi ki diyabetin tanı kriterleri nedir? Dedim ki açlık kan şekerinin 126'nın üstünde olması dedim. O dedi ki yanlış. Kaç ölçümde dedi. Ha, açlık kan şekerinin en az 2 ölçümde 126 üstünde olması dedim. Dedi ki yanlış. Nesi yanlış? Ondan sonra dedi ki 126 ve üstünde olması diyeceksin dedi. Tekrar kur cümleyi dedi. <laughs> Bu şekilde anlatabiliyor muyum? Böyle böyle cümleleri yanlış söylediğim için kaldım. Yani bundan kalmadım aslında ama çok düşük bir puan aldım ilk sözlüden. İlk stajımda 4. sınıftayken ve çok büyük bir staj, dahiliye stajı. Daha ve sözlüğe nasıl çalışılır, sözlü hocalara ne denir? Hocalar, aha sürem bitti. Bitiriyorum. Sözlüde hocalarla nasıl konuşulur, nasıl cevap verilir, nasıl sorarlar vesaire. Hani bu mantığa hakim olmadığım için gerçekten benim için de çok zordu. Gülhane'de dahiliye de biraz marin bir staj. Bütte, yani ilk sözlüme gelen hoca bütte de benim sözlüme çıkmıştı.
Ve hatta hoca demiş ki aa sen niye büte geldin? Çok iyi cevaplamıştın benim sorularımı demişti. Ben demiştim ki hocam sizin soruları çok iyi cevapladım ama diyabetin tanı kriterlerini cevaplayamadım. O yüzden büte kaldım demiştim. Bütte de tabii ki de romatolojiyi yine çok sevdiğim için orada soruların hepsini çok güzel cevaplayabildim ve geçtim. Alkışlıyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız, Tıpçının Halinden Tıpçı Anlar serisinin devamını isterseniz videoyu beğenmeyi ve aşağıya mutlaka yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü eğer etkileşimi fazla olursa videonun beğenildiğini anlamış olurum. Çok keyifliydi bence. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Annemin ameliyatıyla ilgilenen asistan doktora gönlümü kaptırdım. Doktor beni de hasta etti. Yürü. Seviyorsan git konuş bence. Tıpçının halinden tıpçı anlar.